Şu an zihinsel engelli olarak bir bir ee, ya ne diyeceğimi unuttum. Neyse. Hadi çıkalım. Hadi çıkalım. Buraya buraya zıplayın. Nerede karı? Karı nerede? Buraya zıpla zıpla zıpla.
Çanta var.
Vereyim sana.
Bavul var aha.
Yedireyim seni.
Yok ben yedim.
Tamam kardeş, bir sakin ol.
Biraz
Tut beni. Tut beni.
Tutalım.
Çocuklar siz ne kadar şerefsizsiniz. Ne kadar uç, oçsunuz siz. Siz birer oçsunuz, tamam mı?
Seni ben hiç duymadım ki. Tut beni karı.
ben de duymadım.
Tut Doğukan tutsana.
Nasıl duymadınız? Ben, ben gidiyorum ya.
Oğlum.
Allah ben gidiyorum.
Hadi.
Gel gel gel. Ballı kekim hadi. Moruk bence şuradan, evet ki şuradan gideceğiz gibi geliyor bana.
Teker teker geçmeniz lazım ama. Hep...
Ananız. Tamam tamam bir dakika. Çıkamıyorum lan. Ha çıktım tamam. Bir dakika bir şeye bakacağım. Doğukan osurdu galiba.
Ben gidiyorum.
Doğukan Bey gelsiniz. Hadi zıpla karı. Doğukan da gel hadi.
Zıplasana.
Seni bekliyorum. Zıplayacağım dedin.
Zıplayacağım demedim ki sana.
Kübra şu an ne yapıyorsun? Neyse. Ha şimdi düzeldi. Zıplasana. Yolda salla. <laughs>
<laughs> Hey. Hey du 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 hey.
Hadi gel. Hadi gelsene.
Du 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 du. Aa. Üf, bu troll diyor be.
Ö. Adam öldü amına koyayım. Hadi gel hadi gel hadi Kübra'dan aldı çıkalım. Tamam ben sol sen geç. Sonra beni kurtar hadi zaten kurtar. Tut beni. Tut beni. Şuradan yürü yürü hop geldik. Şimdi neredeyiz? Yukarıda. Karı çık. Ben şuraya çıkıyorum. Gel.
Karıcık koyayım.
Gel karı.
Yemek var. Ama biraz uzak herhalde.
Ee, ananı sikeyim iğneye doğru uçacaktım. Tut.
Atacan.
Amına koyayım.
Ha. Dodo istiyor mu?
Dodo sana kokonatım var.
Kalsın.
Doğukan Jennifer Lopez seni bekliyor aşağıda.
Ta eyvallah sağ olasın. Ben başkasına talibim.
Tamam.
Doğukan piçliğini görüyor musun yalnız?
Galiba Doğukan'ı Do Yo, adam adam alfalığını ortaya koyup önden gidiyor yani. Önden bizi güvenç altına alıyor yani, anlıyorsun? Düşman olursa gelirse Doğukan onu halledecek. Değil mi Dodo?
Ya da önden gittiği için düşman onu gelecek.
O Doğukan onu sikecek. Niye biliyor musun? Çünkü o düşmanın on santim var. Doğukan'ın minimum otuz.
Helal lan size.
Sağ ol, ba sağ ol ballı porsun. Porsuk neydi lan o? Ne demişim hayvanda, unuttum ki onu. Ah karı.
Hadi gelin lan.
Bak bir sürü şey var. Oh honat mohonat şuradan çarptık ya.
Ya saat.
Üf.
Tamam ya.
Kübra, Kübra'yı bekliyorsun ha.
Emre benim kafama çaktığı için gelemedim.
Oh, oh, oh. Tamam bir dakika şimdi bunu dur bakalım. A Amına karısı.
<laughs>
Kara kokonatların hepsini toplayacağız. Hepsini pişirip yiyeceğiz. Aç olsam olmasam bile yani, anlıyorsun. Al pişir. Şöyle. Aç ağzını, uçak geliyor. Hayır!
<laughs> Ah lan, Emre
Doğukan'ı
Ne oldu?
pişiremedi.
sö söndü ateş. Kübra'nın bedduası tuttu.
Yiyorsan yiyeceğiz.
Sik kafalı uşak. At kokonatı götüne sok. Harbi oyunu sikeyim. Karı siktir git gözüme, gözüme görür. Dur biraz u u a yapacağım dur. U, u, a, a. Tamam. Ee, evet. Evet arkadaşlar.
Dikkat et.
Ne var?
Bomba var.
Bomba var karı, sen gel ben yanından geçeyim. Heh, patlatırsan sen patla yani, ben patlamak istemiyorum. Afiyet olsun.
Bana ne turşusunu full.
Allah senin belanı. Evet. Hayır. Karı siktir git beş beceremediysen.
Burayı düşünüyorum ben.
Emre siktir git beceremediysen.
Ha, tamam.
Başaramayacağım.
Ya. Şimdi Doğukan'a uçacağız.
Başar.
Uçuyorum. Eyvallah. Atla karı. Sana yardım etmeyeceğiz.
Sağ olun.
Bir şey değil. Valla başka yol yok burada. Lan onu niye çıkamıyorsun? Çık. Oyunu sikeyim. Bir daha kardeş. Enerjini doldur, ondan sonra çık. And I will always love you. Mama bakma karı. Sana bir şey diyeyim mi? Ben burada kutu buldum. Ne var içinde? Ee, Kubra yer var mı? Kub Kubra.
Bye.
Tamam al. Doğukan yerin var mı yerin?
Aa, gidemiyorum.
Ne? Aa. Nasıl gidemiyorum lan? Dur.
Ölecek mi Doğukan? Canı mı yok?
Hayır dur bir, bir elham okuyayım sen. Geçmesi gerekiyor. Ha yürüyebiliyor.
Tamam.
Bak oğlum bak İslamik gücü ya, anlıyorsun. Kalk.
Esselatu vesselam.
Oh, fuck you, shut, shut the fuck up girl. Sikeceğim belanı. Topla şunları. Oha bomba. Evet çok iyi fikir. Olmadı bro. <laughs>
<laughs> Çok iyiydi.
Oha!
Merhaba.
<laughs> Sıçtı.
Ben niye olmadım aynı?
Tamam bir şey olmadı.
Gel hadi.
Tamam Kübra geliyorum. Yağmur kesilsin. Bak bu oyunda işte bu level sıçıyoruz ya. Her sıçıyoruz ya. İşte hep.
Ama ben beni dinleyecektiniz beyefendiler. Zıpla buraya, buraya zıpla.
<laughs> Canım azaldı ananı sikeyim. Benim bir fikrim var.
Bak şey de var.
Kanka depresyona girmek ist-
Şunu atak mı? Doğukan sen gitmeye çalış. Birimizin varması lazım çünkü.
Dur.
Ananı sikeyim artık çık.
Tamam devam et.
Oyun çok saçma. <laughs>
Ya ben gidiyorum. <laughs> Hadi orada görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, siktirin gidin.
Öf ya.
Bra şurada beklersin. Ya beklemeyin ya da gidin, evet. Benim bir fikrim var çünkü. Ve ölürsem hak hakkınızı zarar edin.
Sen
Helal olsun dayı abi.
Hadi oyunu bitirin yürün. Aa başardım amına koyayım, çok iyi. Bir dakika, bir dakika enerjimde olsun.
Gel.
Bir dakika ha. Tut aşkım beni.
Salak gitsin Kübra.
Fuck you. Fuck you. Bu arada can var, can var, can var. Aha orada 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 orada. Görüyorum. Kübra.
Öleceğim.
Tamam aşağıda bekle, aşağıda bekle, aşağıda. Şurada bekle, şurada bekle. İn aşağı biraz, in aşağı biraz. Ha orada bekle, orada, orada. Ne oldu karı salak karı oradan sen nasıl düştün?
Ya sen malsın Kübra ya.
Nasıl indin öldün oradan lan, biz seni izliyoruz bir de.
Canım çeme...
Kendi atladı.
Hayır atlamadım. Bu, donmaya başladım. Çıkamadım.
Yalan söyleme. İntihar et. Değil mi? İntihar et. İntihar et. Yalan söylüyor. Yes, başardık iyi.
<laughs> Mal Kübra. <laughs> Bir de diyor ben bu oyunu bitirdim.
Oh, bu mu?
Ah bitirdim.
Ben profesyonelim. Aşkım tut elimi. Yok Selma yiyeceğim yani fark et.
Gerizekalı Kübra. Anası. Tamam.
<laughs>
Senin için canımı verdim.
Görüşürüz bebeğim.
Aha manyak bir şey var burada. Şu şu şunu almamız lazım. Bunu almadan hiçbir yere gitmiyoruz. Ben alacağım onu.
Ne?
Can.
Ha.
Can suyu moruk.
Aa.
Ama ben onu çantama koyabilirim. Dur çantamı şuraya koyayım. Aa çantam yok ki. Eli müsait olan çantası olan şuraya şunu al. Dur Doğukan sen gitme. Tırmanamazsın. Doğukan. Düştün mü gerçekten? Sen niye aldın onu? Nereye kadar indin lan sen?
Ne oluyor amına koyayım?
Oğlum nereye düştün?
Ben neredeyim amına koyayım?
<laughs> Ben de geliyorum arkandan. Aa oradasın, tamam güzel. Ah ne bro. O ne beyazca? O benim şeymiş lan, mouse'ummuş. Üf Kübra neyse koş koş soğuye de. Rahat değil.
Kurt yedi ayası unutmaz. Aa!
Sesimi kısın değil mi?
Hayır.
Oh. Ne bro. Ne bro.
Yapma.
Doğukan. Neredesin Doğukan?
Doğukan öldüm deme lütfen.
Ana amına öldüm.
Ölme.
A**ına kodum orospusu ölme.
Buradan çıkılmıyor.
Emre sana kim dedi sesin çok güzel güzel. Aa kapibara var.
Kap karı tut beni. Karı. Hani bakayım. Hani? Aa kapibara. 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 <clears throat>
Doğukan. Doğukan seslen Doğukan.
Aa sesi geliyor.
Ses geldi.
Neredesin? Kanka aşağı atlıyor olmuyorsa. Seni geri doğurabilirim.
Kapibaranın içinde dur.
Siktir git karı. Kapibaramın içine gömüleceğim şimdi. Gömüldüm. Oh yeah, hadi gel. Tamam hadi şimdi saçmalığı bırak. Hey bro. Kübra şuraya çıkabilecek miyiz?
Bunda mı? Ay.
Tamam o var. Hayır onsuz çekil. Ananı sikeyim.
Geliyorum geliyorum gel.
Doğukan öldün mü? Ben tamam tamam çıktım çıktım tamam. Doğukan öldün mü? Öldü Doğukan, tamam seni doğuracağım şimdi dur.
Yapma.
Seni doğuracağım.
Yolum nasıl yapmışım?
Güzel. Şu doğuruyorum Doğukan.
Bok gibi.
Doğukan doğuruyorum.
Doğru doğru.
Hayır yapma.
Aynen doğru. Lazım ama. E, Doğru doğru.
Niye doğurmayayım lan?
Doğru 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 lazım.
Neye doğru bununla doğuruldu? Merhaba, merhaba bro. Gel sarıl bana. Ah ne bro. İyi ağaçtan tırmanıyorum.
Gel gel. Doğukan'a dön. Tutacağım seni gel. Doğukan'ı tutacağım diye kendim düştüm. Heh.
Emre bence normal gelseydi miydi?
<laughs> Hayır. Dalı s*** geldim. Kusura bakma dal.
Yani alacağım.
Veren ağaç.
Veren ağaç, evet veren ağaç.
Aa amına seni Kübra.
Bu mavi şey ne?
Ya benim biraz az da.
Aman Allah'ım, cennete geldim. Recep, sesime gel. Bu mavi şey neydi? Cennete geldim moruk. Wow.
Ee, seni cennete götürüyor.
Aynen. Hadi ben cennete gitmek istiyorum.
Şuna abi.
Size yardımcı olmak için böyle bir şey buldum. Nasıl fikir? Buyur.
Aha Emre gök tanrı oldu.
Ha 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 ha, gel buraya evlat.
<laughs> Gel gel.
Aç aç ağzını.
Uçak geliyor.
Ah ne bro.
Ah, ah,
Tamam. Buraya çık. Hadi bunu yapalım artık. Acık lan mantıksız lan. Buradan buraya kadar yürüdüm acık.
Ama soldan soldan.
E nerede ateş yeri?
Atacağım seni karı.
Soldan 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 sol.
Aa.
Aha!
Ya ben bu map'i sikeyim ya. Harbi oyunu sikeyim.
Biz.
Biz üçlü mükemmel kuzenler olarak bu dağa tırmanacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Hadi bu sefer olsun.
Hadi bunu yapalım artık. Aa.
Bura bura.
He aynen oraya koyayım, sağ aynen ona koyayım.
Ateş yeri mi? Tamam işte işte aman koyayım, koyayım Kübra.
Buraya işte. Manyak mısınız?
Sol diyorum.
Çantada aşatsana.
Bana bana kullanmadığınız için teşekkür ederim. Aferin size. İyi bok yediniz.
Ay, çok şükür bitirdik. <gasps> İnanmıyorum. Şükür.
Ya abi ben sizi bitirdiğinize yazıklar olsun size.
Doğukan sik.
Çiçeklere bak. Ay ben burada bayılırım.
Yazıklar olsun. Yemin ederim yazıklar olsun.
Aşkım seni çok seviyorum. Hadi gidelim.
Ya siktir git ne sev se sevseydin beni kurtarırdın.
<laughs> Sen orada şu an orada dürüm ekmek oldun ama olsun. Karı beni bekle, o ateş yakarsan götüre sokarım.
Yok dur bekle.
Yazıklar olsun be.
Bekliyorum.
Hayır.
Yazıklar olsun Kübra.
Hayır, ikinize de yazıklar olsun. İkiniz de beni kurtarmadınız oğlum.
Sana yazıklar olsun Kübra yani vallahi. Ah, al eline üç, iki, bir şerefe.
Hadi. Bir.
Ben bakmak istemiyorum şu an.
Oo!
Kapatıyorum.
Buradayız.
Ben bak.
Geldi mi? Ne yaptı? Nerede lan?
Gel buraya, al bizi. At ipi.
E ne oluyor?
Ha ver ipi, ipi, ip ver ha. Ver karı ipi.
Zirveye ulaş.
Oyun çöktü.
Yok ben çıktım.
Ah dostum.
Aa Emre çıktı.
Aa bak ya bak ama.
<laughs> Başardık.
Sen ya.
Bir saat ve yarım, bir buçuk saatte başardık.
Helal lan. Yaptık vallahi.
Oğlum hiç ölmedim lan. Oğlum ben hiç ölmedim oyunda. Moruk.
Ben master'ım amına koyayım.
Ne bu?
Bak be, beni gözüktürmedi. Yazıklar olsun size amına.
Oğlum ben ölmedim lan. <laughs>
Salak.
Ah ne bro.